Canlar merhaba, ben Emel Onur, Amerika'daki gayrimenkul yatırım danışmanınız. Bugün yanımda göçmenlik avukatı arkadaşımız Sayın Cem Tahir var ve kendisinden E iki vizeleri hakkında bilgi alacağız. Cem Bey, bize E iki vizesi nedir? Avantajları nelerdir? Nasıl alınır? Anlatabilir misiniz lütfen?
Tabii ki de memnuniyetle, çok teşekkür ederim. E iki vizesi yatırımcı vizesidir. E, Treaty Investor olarak geçer. E, Amerika'nın da taraf olduğu, dünyadaki ülkelerle Amerika arasında imzalanmış olan uluslararası bir sözleşmeye dayanır. Bu sözleşmeye taraf olan ülkelerin vatandaşlarının e, Amerika içerisinde, Amerika'da e, başvurabildikleri yatırımcı vizesi türüdür. E, burada kanun yatırım miktarı olarak substantial amount of investment der. Yani önemli ölçüde yapılmış olan bir yatırım der. Herhangi bir rakam belirtmez. E, ama uygulamada şu anda bize sorulduğu zaman yüz ila yüz elli bin dolar arasında e, legal olan, yani yasal olan e, herhangi bir işe yapılan yatırımla e, alınabilen e, vize türüdür. E, çok önemli bir husus, yatırımcı vizesi yani E iki vizesi göçmen olmayan vize türlerindendir. Yani non-immigrant e, intention taşıyan bir vize türüdür. E, dolayısıyla e, Green Card'a e, ve vatandaşlığa e, dönülme şansı yoktur yatırımcı vizesinden. Ancak Amerika'da yapılan yatırım devam ettiği sürece, aktif bir halde devam ettiği sürece e, her beş senede bir e, yenilenebilen, e, herhangi bir üst sınır olmayan, herhangi bir kota olmayan e, vize türüdür. Ve e, demin söylediğim gibi yani göçmen olmayan vize türleri arasında çok kuvvetli bir vize türüdür. E, aile içerisinde e, eşlere serbest çalışma hakkı tanır. E, yine aile içerisinde yirmi bir yaşın altındaki çocukları yirmi bir yaşına kadar e, Amerika'da e, okuma imkanı sunan e, bir vize türüdür.
Peki bir şey soracağım Cem Bey. Mesela diyelim ki bir şirket kurduk, bir faaliyet yapıyoruz. beş senelik izin aldık, E iki vizemiz.
Hı.
Peki e, faaliyet alanımızı değiştirebilir miyiz?
Şöyle ki e, substantial change olması durumunda, yani e, ilk başta E iki vizesine başvururken business plan, yani işletme planında sunduğumuz işten farklı bir iş yapılacaksa e, burada önemli ölçüde e, bir değişiklik söz konusu olursa bunu konsolosluğa bildirmek, hatta bazı durumlarda e, baştan yeni başvuru yapmamız e, gerekebilir.
Yeniden mi başlayalım? O zaman iş alanını iyi seçmek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Başlarken sadece E iki almak için değil de gerçekten devam ettirmeyi düşüneceğiniz, sürdürmeyi düşündüğünüz bir işi seçip o alanda faaliyet göstermek herhalde
Kesinlikle, kesinlikle mutlaka inandığınız, e, ticari açıdan e, gelir elde edeceğini e, düşündüğünüz e, ve hatta bildiğiniz, belki de daha önce e, yaptığınız bir işin yapılması e, yatırımcı vizesi açısından e, çok olumludur.
süper. Çocuklarımız normal yirmi bir altındaki yaşındaki çocuklarımız da Amerikalı çocuğu gibi okullara gidebilir.
Evet, yirmi bir yaşına kadar devlet okullarında okuyabilirler.
Evet. Okuyabilir. Eşimize çalışma izni var galiba demiştiniz.
Evet, eşlerden hangisi yatırımcı vizesine başvuruyorsa kabul edilmesi durumunda diğer eşe de serbest çalışma hakkı gelir Amerika'da, doğru.
Ne kadar zamanda çıkar E iki vizesi?
Şimdi şöyle, e, normal şartlarda e, konsolosun biz başvuru yaptıktan sonra en az iki üç ay e, dosyayı incelemesi, eksik bilgi ver, bilgi belge varsa bunu istemesi veya ek bilgi belge istiyorsa bunları istemesi ve vizeye başvuracak olan kişiyi e, İstanbul'da e, mülakata çağırması iki üç aylık bir süreçtir. Fakat burada önemli olan e, yatırımcı yapan kişinin e, yatırımı ne kadar sürede aktif hale getirdiği. Yani çünkü kanun E iki vizesine başvurulabilmesi için işin real, active and operating olma şartını arar.
Hmm.
Yani yatırımcı vizesi yolun sonudur, sürecin en sonudur. Dolayısıyla öncelikle bir şirket kurulması, şirkete vergi numarasının alınması, ticari banka hesabının açılması, Türkiye'den veya dünyanın herhangi bir yerinden yatırımcının ilgili sermayesini aktarması, bunu harcaması, Amerikan ekonomisine kazandırması, istihdam yaratması, işin aktif bir hale gelip fatura kesme noktasına geldikten sonra yatırımcı vizesine başvurulduğu için bu biraz yatırımcının kendisine bağlı.
Anladım.
Tecrübelerimize dayanarak bunun iki üç ay olduğu, iki üç ay sürdüğü dosyalarımız da var. dokuz on ay süren dosyalarımız da var.
Evet. Peki buraya gelmeleri gerekiyor mu bu başvuruları yapmak için?
Şöyle ki başvurunun yapılması için gelinmesine gerek yok fakat e, örneğin şirketi e, temsilen ticari banka hesaplarının açılması için ilgili yatırımcının e, bankaya e, bizzat gitmesi gerekiyor. Ama şirket kuruluşu ve vergi numarasının alınması için, yani banka hesabının açılması e, için gerekli olan iki hususta yatırımcının gelmesine gerek yok. Ancak banka hesabı açılırken yatırımcı veya yatırımcıyı temsil eden bir yetkili müdürün e, bankada hazır olması gerekmektedir.
Birisine. Anladım. Peki bir tane daha soru, bu da çok geliyor.
Tabii.
yüz yüz elli bin dolar dediniz. Peki iki ortak, iki ortak mesela iki E iki vizesi alabilir miyiz bir işten?
Çok güzel sordunuz. Mümkün. Normal şartlarda E iki vizesinin ana kriteri E iki vizesine başvuracak olan kişinin ilgili şirketin minimum yüzde elli bir ortağı olması. Yani hakim ortak olması.
Hmm, okey.
Fakat bunun bir istisnası aynı ülke iki vatandaşının yüzde elli elli E iki vizesine başvurabilmesi bir şirket üzerinden mümkündür. Fakat burada e, kriterlerimizi iki ile çarpılıyoruz, çarpıyoruz. Nedir bu? Kişi başı yüz yüz elli bin dolarlık bir yatırım gerektirdiği için iki kişi üzerinden, iki ortaklı bir şirket üzerinden E iki vizesine başvurulurken toplam yatırım miktarının iki yüz elli üç yüz bin dolar olması lazım. Normal şartlarda bir kişinin veya iki kişinin işe alınması gerekiyorken yüzde elli elli iki aile yatırımcı vizesine bir şirket üzerinden başvuracaksa en az iki, üç veya dört çalışanın olması gerekiyor. Yani kriterleri iki ile çarpmak suretiyle yüzde elli elli iki Türk bir şirket üzerinden yatırımcı vizesine başvurabilir.
İkiye katlıyor yani. Peki buraya E iki vizesiyle gelen veya E iki vizesi alan sizin yardımlarınızla yatırımcılarımız istedikleri kadar kalabilirler mi Amerika'da?
Şöyle ki E iki vizesi Türkiye'den karşılıklılık ilkesi çerçevesinde Türk vatandaşlarına Amerikan Konsolosluğu'na İstanbul'dan beş senelik verilmektedir. Her beş senede bir yenilenebilir. Herhangi bir üst sınır veya kota yoktur.
E, Amerika'ya geldiklerinde de e, girişte iki sene oturum hakkı sağlar. Yani ilk girişte iki sene e, ama vize beş sene.
Anladım, süper. Ve bu işi yaptıkları müddetçe ölene kadar burada yaşayabilirler.
Tabii kesinlikle burada çok önemli olan husus e, yatırım yapılan alanda ilgili şirketi mutlaka aktif olması, işler olması, çalışıyor olması, e, iş e, aktif olduğu sürece her beş senede bir yatırımcı vizesi yenilenebilir.
Evet. Anladım. Öyle geleyim bir kere bir yüz elli bin dolar vereyim, bir iş kurayım. Ondan sonra tamam, hayatımın sonuna kadar Amerika'da yaşayayım. O işi devam ettirmezsek olmuyor.
Evet, işi devam ettirmezsek zor.
Cem Bey, çok teşekkürler kıymetli vaktiniz ve bilgileriniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Okey o zaman canlar, şimdi Amerika'da E iki vizesi almak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Daha doğrusu Amerika'da göçmenlik konusunda herhangi bir konuda sorunuz olursa lütfen Cem Tahir Bey ve ekibine ulaşın. Kendisinin bilgilerini aşağıda bulacaksınız veya bana da ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar, görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.